Yayla enerjiyi alanlar ne oldu ya? Sert satış yedi geçen hafta herhalde. Güzel sattılar, güzel pazarladılar. Çok güzel şişirdiler. Ya şu WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında bakıyorum. Alim olmaya gerek yok. Bir kağıt gerçekten çok fazla şilleniyorsa böyle bir kaşıntı yapmak lazım. O kaşıntıya dikkat etmek lazım. Grafiğine bakınca da zaten ciddi anlamda bir ayrılma durumu söz konusuydu. Yani yayla enerji ile ilgili geçen hafta değerli dostum Murat burada kendi fikrimi beyan etmiştim. Ama şu anda halihazırda kötü bir görüntüsü yok. Ama yani bu tip sert hareketlere de her zaman gebe bir kağıt, yani dikkat etmemiz lazım. Şunun altında kapanışlar, 10.90 altında kapanışlara biraz dikkat edelim arkadaşlar. 10.90 altında çok fazla kalması bu kağıt için iyi değil. 10.90 altında hadi kaldın diyelim, 8.60 diyelim. 8.60'ın altına ciddi ama dikkat etmemiz lazım. Burada tamam maliyetler önemli. Şimdi ben bunu söylediğim adam 14.5'tan maliyetlenmiştir. Sen ne diyorsun birader, hayırdır ne saçmalıyorsun der bana ama hani burada maliyet bazlı konuşmuyorum, grafik bazlı konuşuyorum arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. O yüzden bu seviyelere biraz böyle dikkat edebiliriz. Ama hafiften bu seviyelerde alımlar var. Öyle gözüküyor. Sasa. Sasa'nın sahipleri beni kovalayacak hemşerilerim ya.